Neşeli ol ki genç kalasın, bu dünyadan da zevk alasın. Değerli dostlar, hem kendimizi genç tutup hem de bu hayattan nasıl zevk alırız? Vergi kaçırmadan vergiden nasıl kaçınabiliriz? Yasalara sadık nasıl kalarak bunları başarırız? Bunu hadi hep birlikte keşfedelim. Herkesin bildiği ama unuttuğu, tahsil edilemeyen alacaklarımızı vergiden düşerek işe başlayabiliriz. Bu sefer borçlu bize kazandırsın. Vergiyi yenileme fonuyla erteleme olayı var bir de. İktisadi kıymet satışında ortaya çıkan karı yenileme niyetiyle 3 yıl boyunca bir fonda tutarsak vergi ödemiyoruz. Kısaca bugünün işini yarına bırakmanın tam zamanı. Bir şirketle birleşmek vergi avantajı sağlar mı? Evet, imalatçı bir şirketle birleşmek vergi sonrası, birleşme sonrası vergi avantajı sağlar. Vergisel istisnaları yakalayıp gücünüze güç katabilirsiniz. Nakit sermaye artırımı var. İki kuşu tek taşla vuruyorsunuz. Nakit sermaye artırımıyla beyanname üzerinden indirim sağlarken aynı zamanda enflasyon muhasebesinde avantajlı duruma düşüp bu enflasyon zararını diğer kazançlardan indirebilirsiniz. Hiç fena değil, öyle değil mi? Borçla edinilen varlıkları satarken de kazanç elde edebiliriz. Bunları satarken enflasyon muhasebesinin avantajını kullanıp vergimizi azaltabiliriz enflasyon karımızı. İnşaata başlayanlar ama yavaş yavaş başlayanlar kazanç elde ediyorlar. İnşaat işlerinde yıllara yayma usulü var. Eğer bir iş yıllara sari ardı ardına devam ediyorsa burada vergiyi ödemek için aceleye gerek yok. Neden acele edesiniz? Bunu yıllara yayabilirsiniz. Kârı vergisiz bir ülkede bırakmak nasıl olur? Kârları vergisiz ülkelerde toplamak tabii ki yasal yollarla. Vergi cenneti bir ülkede tatil yaparken vergi vermeyi de unutuyorsunuz. Tabii offshore stratejisi burada önemli. Şirketinizi yurt dışında kurup vergiden nasıl kaçınabilirsiniz? Bu noktada şirketinizi offshore ülkeleri, 100'e yakın ülke var. Buralarda kurup ihracat ve hizmet işlemlerinizi vergi yükü olmadan buradan halledebiliyorsunuz. Bu global çaplı şirketlerin yaptığı, başvurduğu bir teknik. Sat kirala geri al yöntemi var. Finans sıkıntısı yaşayanlar için gayrimenkullerinizi, kıymetlerinizi bir finans şirketine satıp KDV ve kurumlar vergisi yükü olmadan geri kiralıyorsunuz. Burada finans sorununu çözerken Olayı noktalıyorsunuz. Spor kulübüne sponsor olmak da amatör spor kulüpleri için %100 ve profesyonellerde %50 şeklinde vergi matrahınızdan inebiliyor. İhracatçılar için belgesiz gider uygulaması var. Hem ihracatçılar hem de yurt dışında inşaat işleri yapanlar için bu ihracat bedeli ya da iş bedelinin binde 5'i oranında, yani %0,5 oranında belgesiz gider hakkı tanıyor size kanun. Kreş ve gündüz bakım evi istisnası. Bu kreşler, yaşlılar kimlerse bunlar, bunların şirketlerimize vergisiz bir dünya getirmesi mümkün. Kreş ve gündüz bakım evleri işletiyorsanız bunlardan, kazançlardan muafiyet sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde eğitim ve öğretim işletmelerinde de 5 yıllık bir istisna var. Yeni eğitim ya da öğretim işletmesi açıyorsanız bunu aklınızda tutun, yatırımınızı büyütün. Teknoloji geliştirme dünyası günümüzde çok popüler, geleceğin vergisiz dünyası olarak düşünülüyor. Ar-Ge yazılım tasarım faaliyetlerinde teknoloji bölgesinde bunları yaparsanız sermayenizi büyütebilir, vergiden istisna olabilirsiniz. Kurban bağışı vergiden düşer mi? Evet, şirket adına kestiğiniz kurban dahil bağış ve yardımlarınız indirim konusu yapılabilir. Hem iyilik hem de vergi yükünü hafifletmek. Nasıl? Son olarak unutmadan işletme açacak genç girişimcilere de müjde var. 29 yaş altındaki girişimciler için vergi ve Bağkur desteği var. Zengin olmanın yaşı yok ama vergiden kurtulmanın yaşı var. Evet, durum böyle dostlar. Vergiden kaçınmanın yasal yolları bu kadar değil tabii ki. Daha çok indirim, istisna, muafiyetler var. Bunları da <clears throat> başka bir programda ele alırız. Kanala abone olmak zorunda değilsiniz ama arada bağlantıda kalalım. İlgi ve alakanız, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.